Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Koç Burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Mart ayı ile ilgili sevgili Koç Burçları için açılımda bulunacağım. Sırayla aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, aklımdaki kişi ya da bebek gibi konularda açılımda bulunacağım. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız belki de Mart ayında yaşayacağınız olaylardan biriyle ilgili belki de bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Şimdi sevgili koç burçlarının tarot kartlarını açacağım ama bu tarzda yüzlerce e, seçebileceğiniz e, kartlar da var, videolar var. Onlardan da bir tanesini seçip kendiniz için. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. E, gerçekten bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz. Ben şimdi kartlarımızı koç burçları için karıştıracağım. Bakalım sevgili koç burçlarının bu ayki kartlarında neler çıkacak? İlk önce aşk hayatından başlayacağım. Çünkü ilk önce en çok sorulan daha doğrusu aşk hayatı olduğu için aşk çok önemli değil mi birçok insan için? Çok enteresan, aslında sağlık en önemlisi ama hani kaybetmeden değerini bilemiyoruz. Aşkta da öyle gerçi, insanlar bazen kaybettiği zaman sevdiğini, aşk olduğu insanın değerini bilebiliyor belki de ama bilmiyorum. Şimdi aşk hayatınızla ilgili kartlarınızı açıyorum yavaşça seçtim bakalım aşk hayatına sürpriz bir olayla ya da güzel bir gelişmeyle aya başlayabilirsiniz güzel bir gelişme olabilir karşınıza biri çıkabilir yalnızsanız eğer var olan bir ilişkinizde sorun varsa bu sorunu çözerek başlayabilirsiniz hatta öyle ki bu içerisinde böyle geleceğe yönelik planlar yapabilirsiniz bir partneri olan koç burçları için bu bir evliliğe giden bir yol olabilir. Uzun zamandır birlikteyseniz ve evli değilseniz. Evliyseniz evliliğinizde yapabileceğiniz işte bir ev almak, araba almak, çocuk mu yapsak acaba hani böyle hani geleceğe yönelik, yönelik planlar yapacaksınız sanki. E, ve gerçekten de hayatında biri olmayan koç burçları için ilerideki e, geriyedeki zamanlarında da hani böyle hayatında olabilecek bir insanla tanışma fırsatı yakalayacaklar bence. Bu ay aşk yönünden hep şanslısınız. Güzel gelişmeler arka arkaya gelecek. Hani böyle aşk konusunda sizi hayat destekleyecek, böyle sorunsuz, sıkıntısız. Bazı aylar öyle olur ya. Bazı aylarda böyle her şey arka arkaya gelir ama bu ay sanki aşk konusunda şanslı olduğunuz bir ay olacak. Böyle keyfiniz yerinde, istediğiniz her şeyin yavaş yavaş rayına oturduğunu gördüğünüz bir ay olacak bence. Çok güzel. İnşallah öyle olsun. Kartlarımızda hep güzel şeyler çıktı. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak sevgili koç burçlarının bu ayki sağlıkla ilgili kartlarında sağlık gerçekten aslında her şeyden önemli. İnanın aşkı, meşki, parayı pulu insan sağlığını kaybettiğinde ya sağlıkla ilgili sorunlar yaşadığında anlıyor ama işte maalesef. Şimdi sağlıkla ilgili eğer sizin bir sorunuz yoksa ya da başka aileden başka birinin bir sorunu varsa sizin yoksa Onunla ilgili bir haber bekliyormuşsunuz da onunla ilgili o haber gelecekmiş gibi bu ay. Hani bu beklenen birisiyle ilgili bir bebek haberi olabilir, birisinin sağlığında şifa bulması için mi tedavi oluyordur, bir, bir problem vardır. Sanki o sağlıkla ilgili bir haber gelecek. Psikolojik olarak kendinizi biraz daha güçlü hissedeceksiniz. Çünkü böyle e, hep şanslı bir ay olacak. Şans böyle gerçekten sizden yana olacak. Böyle psikolojinizi düzeltecek, özellikle güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Hani böyle koç burçları çok şeydir aslında. Çok insancıl, çok seveceğin, sevdiğini çok seven, sevdiğinde çok sıcak olan ama aniden fevri davranıp bazen istemeden insanları kırabildiğiniz zamanlar oluyor. Bu ay biraz daha güçlü olacaksınız. Sinirsel olarak hani böyle ani iniş çıkışlar değil de böyle daha kendinizden emin olacaksınız, daha güçlü, daha mutlu. Ve e, psikoloji yansıtan e, karter daha çok çıktı. Kendinizi böyle e, iç dünyanızda mutlulaştıracaksınız. Mutlu olduğunuz şeylere odaklanacaksınız. Böyle biraz daha rahat olduğunuz bir ay. E, gerçekten sağlıkla ilgili haber bekleyen bir koç burcu varsa o haber de gelecek ve güzel bir haber olacak. İnşallah öyle olsun. Şimdi bakalım karterimizi e, aile hayatımızla ilgili karıştırıyorum. Aile hayatımızla ilgili bakalım neler çıkacak. Karterimizde. Ben şöyle sırayla açıyorum. Şimdi aile hayatında birinin bir sıkıntısı var. Parayla ilgili bir sorun yaşıyor olabilir, sağlığıyla ilgili, ilişkisiyle ilgili büyük sorunlar yaşayan bir kişi var sanki. Onun sorununu çözmek için mücadele edebilirsiniz. Onunla uğraşabilirsiniz, ilgilenebilirsiniz. Bu kişi siz değilseniz eğer aileden destek alabilirsiniz ama ayın sonuna doğru biraz daha güçlenecek bu kişi. Ailede sorunu olan, işte finansal maddi sorunlarda problemi varsa ayın sonuna doğru biraz daha güçlenecek. Eli bollaşabilir, bir yerden para gelebilir. İşte bir şey gelecek ona. Mesela eğer ilişkisiyle ilgili sorunları olan biri varsa ailede o zaman da o kişiye böyle o ilişkisinde güzel bir haber, bir hamle, bir şey olacak. Böyle güzellik, sağlık da varsa, sağlıkla ilgili sorunun sona doğru güzel haberler alacak. Ama böyle ayın ortasında ailedeki birinin bir problemiyle küçük bir uğraşma söz konusu olabilir. Şimdi kaydırınızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım, finansal ve maddi konularda bu ay nasıl bir ay olacak sizin için? Finansal ve maddi anlamda biraz mücadele etmeniz gereken bir ay olabilir. Borçları olanlar için, borçlarını ödemek için daha çok çalışabilir. Terfi yapmak için böyle bir çalışma, iş ortamında daha çok çalışabilirsiniz. Biraz dikkatli olmanız gerekir harcamalar konusunda. Eğer ki mücadele verirseniz, eğer ki harcamalarınıza dikkat ederseniz aslında bu ay şans sizden yana olacak. Ama biraz mücadele edip kendinizi kontrol altında tutmanız gerekir. Eğer ki e, harcamalarınıza dikkat etmezseniz başka birinden yardım istemek zorunda kalabilirsiniz. Tek başınıza ilerlemekte zorlanabilirsiniz. Mücadele etmezseniz, pes etmezseniz kazanacaksınız. Hani böyle e, bazen çok çalışmaktan pes ederiz, bazen birikim yapmaktan, bazen borç ödemekten. Hani böyle sıkıldığımız, boş verdiğimiz anlar olur ya bu ay boş vermeyin. Biraz daha... Temkini devam etmeye çalışın. Eğer o şekilde devam ederseniz sizin için güzel bir ay olacak. Biraz mücadele edilmesini gerektiren isteren kartlar çıktı. İnşallah en hayırlısı olur ama öyle diyelim. Şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım bebek isteyen bir koç burcuysanız ya da siz değil aileden biriyle ilgili de olabilir. O zaman da o kişiyle ilgili de tutabilirsiniz. Bebek isteyen biriyle ilgili de. Şöyle hemen kartlarımızı çekiyorum. Bebek isteyen bu kişiyle ilgili biraz küçük sorunlar yaşanmış da olabilir, küçük sorunlar da yaşanabilir. Yani böyle sürekli tam bebek oldu olacak derken bir hayal kırıklığı yaşanıyor sanki ve biraz akışa bırakacak bu kişi. Hani böyle düşük yaşamış olabilir, oldu derken olmadı, hep böyle bir problem falan biraz akışa bırakacak kendini gelecekte illaki olacak diye düşünecek ve gerçekten yakın gelecekte olacak bu kişiyle ilgili böyle gözüküyor o haber ama yakın gelecekte o da hissediyor. Biraz akışta bırakırsa eğer e, ailesinin de desteğiyle e, yakın gelecekte bebekle istiklediği ilgili haber gelecek ama biraz akışta bırakması gerekiyor. Sanırım bu ay belki de öyle olması gerekiyor ama her şeyi Allah bilir inşallah en hayırlı zamanda en doğru zamanda sizin için hayırlı evlat nasip olur. Şimdi karterimizi... E, İş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum derseniz, aileden çalışan ve biriyle ilgili, onun kariyeriyle ilgili de niye dedip tutabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Şimdi hemen böyle bir bakıyorum. İş ve kariyerle ilgili biraz e, bu ay çalışıp emek vermeniz gereken bir ay olacak. Hani bazen her şey bizim ayağımıza önümüze sunduğu sürprizlerle de olur ama bazen emek veririz, böyle çabalarız. Çabalarsanız kazanacağınız e, bir ay olacak ama çabalamanız gerekiyor. Kariyeriniz için adım yap, atmanız için ya bir kursa gitmeniz gerekebilir, işi daha iyi öğrenmeniz gerekebilir, uzmanlaşmanız gerekebilir. Gelecek için kesinlikle yatırım yapmak için daha çok çalışmanız gerekiyor. Eğer ki yaparsanız bu aydan itibaren başlarsanız güçleneceksiniz. Güçlendiğiniz için siz ve aileniz bu finans, iş ve kariyer konusunda elde edecekleriniz sayesinde çok mutlu bir hayat yaşayabilirsiniz. Çalışmak, çalışmak, çalışmak ve karşılığını fazla fazla almak diyor Carter. İnşallah öyle olsun. Çalışın zaten koç zehir gibidir. İnanılmaz böyle hızlı, çalışkan. Sizin hızınıza hiç kimse yetişemez. Siz yeter ki kafaya koyun. İstediğiniz her şeyi fazlasıyla yapabilirsiniz zaten. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben bu kişiyle ilgili iki şekilde de yorum yapacağım. Hem bu kişi partnerinizmiş gibi hem de partneriniz değil de böyle kardeşim Çocuklarından biri işte bir arkadaşım annem babam da diyebilirsiniz. O şekilde de yorumlayacağım. Şimdi ilk olarak bir partner gibi düşünürsek bu kişiyle ilgili bu kişinin hayatında ya bir problemi var iş hayatında bir mücadelesi var ya siz ve onunla ilgili başkalarının karıştığı bir sorun var. Yani ikinizin arasına giren başka insanlar var ve o kişiyi kazanmak için mücadele ediyor olabilirsiniz. O sizi kazanmak için mücadele ediyor olabilir üçüncü dördüncü beşinci kişilerle hayatınıza karışan ama ya da onun hayatında gerçekten iş konusuyla ilgili ya da ailesiyle ilgili bir sorunu var ve bir mücadelesi var. Mücadeleyi kazanacak. Biraz sakin kalması gerekiyor. Ancak bu kişi, partneriniz olan kişi bir konuda size bir güven vermiyor ya da bir şey gelecekle ilgili. Hani bu kişiyle ilgili gelecekte acaba ne olur? Acaba bu adımın sonu ne olur? Hani bir şey bilemiyorsunuz. Gözünüz kapalı ve göremiyorsunuz ve çok merak ediyorsunuz. Bu devam edecek ve yani dualarınızda belki de işte bu sorunun çözülmesini, bu göremediğiniz, bilemediğiniz, anlayamadığınız konunun çözülmesini istiyorsunuz. Ve bu ay içerisinde kendi renk verecek ve yavaş yavaş çözülmeye başlayacak. Şimdi bu kişi eğer bir partneriniz değil de kardeşiniz, çocuklarınızdan biri, bir arkadaşınızsa bu kişinin hayatında bir mücadele ettiği bir konu var. Çok fazla mücadele edecek. Ya iş yerinde birileriyle, kariyeriyle ilgili, işiyle ilgili ya da ailesine bir sorun var. Bunları çözecek, mücadele verecek. Bu ay zorlu bir ay olabilir onun için. Ama bu kişi bir konuda da çok böyle önünü göremiyor. Yani iş hayatında ben buradan sonra bir adım daha ne kadar ilerleyebilirim? Ben bu ilişkide sona doğru nasıl gidebilirim? Gibi düşündüğü bir konu var. Ve dualarında ve kafasında sürekli aynı şey var. Ve onunla ilgili bu ay bir cevap alacak sanki. İnşallah güzel, hayırlı bir cevap olur. Aklınızdaki kişiyle ilgili kartlarımızda da bunlar çıktı. Ee, diliyorum istediğiniz her şeyin gerçek olduğu. Hani böyle sizin o hızınızla hani her şeyi başarabildiğiniz elde edebildiğiniz, çok çalıştığınız bir ay olur. Güzel enerjinizi güzel şeylere harcayın. Koç burçlarının enerjisi inanılmaz fazla. Gerçekten sizin enerjinize yetişmek çok zor. Önemli olan koç burçlarının yapabileceği tek şey işte bu var olan büyük enerjiyi güzel, hayırlı, kendisi ve yakın çevresi için hayırlı şeylere kanalize etmesi, harcaması. İnanın istediğiniz her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşçakalın.